Selam arkadaşlar, ben Fatih.
Selam arkadaşlar, ben Enes.
O ses ne lan? Anam Enes. Ne küçüksün?
<laughs>
Niye küçüksün? Büyü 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 büyü.
Bana ölümsüzlük totemlerinden birini ver.
Hayır. Neyse arkadaşlar.
Yoksa büyümem bak.
Bugün en son kaldığımız yerde Mansion bulmuştuk.
Büyümem.
Biliyorsunuz.
Bir dakika bir baksana bana. Yürüyünce ne oluyor lan?
Yürüyünce. <laughs> Yürüyünce çok iyi şeyler oluyor.
<laughs>
Neyse o zaman hemen geçelim. Tamam. Şimdi yapacağımız şey ee, Enes, Enes, Enes.
O o şeyin o.
<laughs> Bir eğilsene. Eğilsene bir. Lan hareketi o. Niye vuruyorsun? <laughs> Bir saniye.
Hemen dur.
Fark, e, hmm, görünmezsin bu arada.
Oğlum yeter.
Yani sadece ayağın gözüküyor.
Evet zaten öyle yapıldı bu skin.
Ya yürü.
Neyse oğlum.
Yürü git.
Lan oğlum yeter, öleceğim.
Sana vurmak istemiyorum.
<laughs> Öleceğim yeter.
Şu aptal ifade için dokun şey gitmiyor. Neyse bununla artık devam edeceğiz o zaman. Git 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 git.
Az önce nasıl gitmesini becerdin?
Sadece sohbetleri açmıştım. Bir de şöyle bir şey yapmıştım.
Aç o zaman tekrardan.
Olmuyor. Neyse o zaman e, maden yapacaktık. E, uğur getirir diye mansion'ın altına kazacağız. O zaman gel Enes.
Evet çünkü bekle oğlum. Totemleri at, totemleri at.
Hayır.
Totem at. Ya oğlum totem at.
Ben kendim kazandım onları.
Totem at.
Hayır. Ya hayır, ben buradan kazmak istemiyorum çünkü buradayken ne şey var. Lan!
Totem at lan.
<laughs> Ne oluyor?
Totem versene.
Yok ya Enes bir yürü git.
Creeper'lar hızlı büyürüz. Oğlum totem at ya.
Hayır.
Totem at yoksa.
Alsaydın. Yani ben sömürmeden önce bir şeyler yapsaydın. Neyse şimdi tek yapmamız gereken şey altımızı kazmak. Bu kesinlikle Minecraft'ın bir e, kuralı değildir. Ben kuralıdır. E, yasak da değildir kesinlikle. Benim oyun niye çöküyor? Her neyse. Kazıyorum ben. Sakın gelme.
Gökten Creeper düşebilir.
Heh, Allah'tan öldüm. Yoksa kaz kazma sonsuza dek durabilirdim.
Aa ben Mansion'da doğdum.
Oğlum çünkü yatak yer orası. Hmm, şöyle kasıyorum ama.
Nereden kaz kazmıştık biz?
Ha oralardan bir
Ha zaten delik buradaymış ama.
o değil mi?
Creeper düşebilir.
Biz buradan on, ben oradan farklı yerleri kazıyorum bu arada.
Lan yine öldüm.
Ben rastgele kazıyorum şu an.
Kazma oğlum bekle.
Yok.
Su, su emergency var. Yap ve meşale bulabilirsen getirsene. Çok karanlık oldu burası. Gerçekten meşale getirmem lazım. Enes devamını sen kazabilirsen kaçsana.
Bir kalp. Tamam da oğlum bir kalp.
Enes bence sen öl. Çünkü meşale lazım bize.
Meşale ne şimdi?
Ne bir şey gözükmüyor.
Oğlum.
Video boşuna gitmesin. Neyse hadi. Geberdin lan Enes.
Aha. Neyse burada doğmuşken alayım meşale.
Toplayabildiğin kadar meşale. Al. Toplayabildiğin.
Hiç mi kömür bulmadın?
Yok. Hiçbir şey yok ki altta. Alt tarafı bir stek. Ne? Taş. Evet taş buldum. Pardon. Bir stek üç. Daha sonradan da böyle bir şeyler. Neyse Enes gelinceye kadar video dursun. Diyorum. Evet e, arkadaşlar biz orada yanlış kazdık. Biz buradan kazacağız. Mansion altına. Yani sen nereden kazıyorsun? Neyse ben de yanından geliyorum o zaman. Ee, odun kırmak niye bu kadar çok zor? Ha, tamam sonunda taş kazmaya geçmem çok güzel. Ha doğru sen buraya meşale, meşale koymuşsun. Ha tamam şunu alayım.
Sen yukarıdakileri kır, tamam mı?
Tamam.
Ama şu anda değil.
Tamam ben seni burada bekliyorum.
Sonraki meşaleye kadar bekle. Ama ben tahta kazmayla kazıyorum çünkü tahta kazmayı kırmak istiyorum.
Tamam koy bir tane yeter zaten.
Ben bir yere bir düştüm. Sen taş hızında gidiyorsun.
Yanımızda ne var acaba?
Aman boşver.
Arada sırada bir yedi kazabildiğim kadar yan, yana da kazıyorum ama. Ana! Ee, herkes bir kenara geçsin.
Bekle. Geç şu yanıma. Geç şu yanıma.
Orası benim yerim ama. Ee, yarım kalbim var ve sıkıntı yok. Biz nereye kadar daha kazacağız?
Bilmiyorum. Bedrock'a kadar <laughs> kazarız yani.
Ben artık bu taraflardan devam etmeye başlıyorum. Aha. Örümcek sesleri geliyor buradan.
Maden var galiba.
Evet.
Çok iyi olur. Aa.
Manşet falan.
Lan ben bir yere düştüm.
Lan.
Su var burada.
Ben de oralara yakın düştüm.
Lan oğlum.
<laughs>
Tam da dikitin altına düşmüşüm. Iy, bu ne biçim ölüm ya.
ee, ben de mağaraya düşmedim de yanından geçtim ve kazmam kırıldı. Tamam burayı araştıralım. Odunum var.
Ben ışınlandım san.
Evet.
Lan burası neresi?
Yardıma gel.
Sen bana yardıma gel. Aha tam da kazma yapmalık.
Oğlum ben içerideyim. Boklar, iskeletler falan var.
Niye geldin?
Hemen yanımda örümcek var. Bilerek mi gittim?
Benim yarım kalbim var. Bekle beni. Şunu ye. Şunu al. Şunu al buraya koy.
Ee, tam da e, benim mızrağı oturtuyorlar.
Ee, kılıç al. O ne biçim cümle?
An ben kaçıyorum.
Ay kömür.
Oh kömür. Kömür mü bu?
<laughs> Evet evet. <laughs>
Kaza oturtuldu ya. Kaza oturtuldu.
Enes senin şu kazıp ve ne alıp veremediğin var.
Oturtuldu. İkidir oturtuluyorum ya.
Bana vurma bir de. Aa vurma mı? Sen o değil misin sen? Seni zombi zannettim ya. Yani zombi değil. Ben de diyorum bunun canı niye gitmiyor? Çünkü kılıçla vurmuyorum. Ee, tamam. Sanırım aşağıda daha iyi yer var. Enes yanından geliyorum. Hayır. Öyle. Sakın ölme. Direkt şuradan. Işınla kimi? Bayını ben nereye ben nereye? Evet. Hızlı geldik.
Lan oğlum ha.
Vurma bana.
Arkadan zombi gelmiş.
Ee, Enderman. Lütfen.
O senin kuzenin kuzenin.
Kuzenlik sırası değil. Hayır.
Arkadan zombi. Seni koruyacağım diye ben öldüm.
Hayır ben böyle arkadaşlar çekil. Neyse ne yapıyorsun?
Beleş demir.
Ya en sonunda ben kalacaktım ama.
Lan bir demir alabildim sadece ya.
Ha tamam o zaman. Ee, kuzenimi ay rahat bırakmalıydım. Biz niye ölüyoruz? Ayarla. Ayar değil pardon. Evet. Ölme. Yatağı alıyorum.
Enderman'i öldüreceğim bu arada.
Işınla kime? Bana nereye? Bana.
Çıkar mısın?
Tamam.
Üzgünüm ama kuzenini öldüreceğim.
Umurumda değil kuzen. Senin de arkadaşın patladı bu arada. Aa! Ee,
O Enderman bana sinirli mi?
yatağı şuraya koysam artık iyi olabilir. Aa!
Oğlum bakışma yarışması yapıyoruz Enderman'le resmen.
Oğlum ben hala bir şey arıyorum da yanımda bir şey patlıyor daha sonra.
Oğlum yardım et.
Oğlum sen neredesin ben neredeyim? Ben çok farklı yerlere geldim.
Ender kuzenine bir şey söyle.
Ya niye kuzenim o benim?
Hmm. Ee, Enes uğur getirir dediğin yer var ya.
Oğlum bana
Sadece iki üç tane demir var sadece burada. Neyse ben bu demirleri alırım.
Oğlum bana biraz
Sonuçta bedava demir.
bana vur, bana geçirdim bir tane.
Enes içimden çekil o zaman. Lan kim vuruyor? Yeter.
Benim de az canım kaldı. Hızlı.
Neyse ki buraya yatak koymuştum.
Ha yatak. Na, yatak nerede? Bir meşale falan koy.
Üç tane meşalem var zaten. Umarım izleyiciler ekranımı görüyordur. Çünkü ben... Enes ne yaptın?
Ay.
Enes ya.
Oğlum sen, sen yatağa şeysin. Öl. Tekrar doğduğunda orada doğuyorsun.
O kadar da gelmeye çalıştım. Oha bu ne biçim mağara?
Dur ben de bakayım bir.
Aha. Artık şehri gördüm lan.
Ne diyorsun? Şans getirir demiştim. Bekle ışınlanıyorum. Bu sefer bu sefer doğru ışınlanacağım.
Daha gelmediğim için çakma yüklenmedi ve yani bloklar
Sessiz ol. Oraya gelme oğlum.
X-ray gibi bir şey oldu.
Oraya gelme.
Yanıma gel artık. Ya daha yatağı kıracağım çünkü. Önden geçer ki geçersen yanlışlıkla yapabilirim. Bu arada buradan e, şuralara falan buradan falan kazıyoruz. Yatağı al sen. Warden'ların yanına gidiyoruz lan. Warden'ın yanına gidiyoruz.
Oğlum Warden'a bir selam çakalım.
Enes aferin. Aferin de benim meşalem yok ki. Ben niye buraya geldim? Koy şuraya bir tane meşale. Ve umarım doğru yerlerden gidiyorumdur. Çünkü eğer yanlış yerden gidiyorsam kötü olur. Burada olduğundan pek emin değilim.
Ciddi misin?
Elmas buldum lan. <laughs>
Şans getirir demiştim de yani bu kadar da değil.
Aa dur. Şey yapabilirim. Bu elması alacağım ben. Taş ve demirlerim çok fazla var.
Oğlum orada boğuk öldürürken trilent düşürmüşüm.
Yuh!
Elime baksana bir elime.
Dur. Çok saçma sapan. Oğlum ama ben üç demir. Aa, bir tane demir zaten pişirsem yeter.
Bende var zaten. Bende var zaten demir.
Bir tane yeter, pişirsem yeter.
Baksana. Oğlum.
Ya dur.
Lan pişmesini beklerken bak işte ya.
Ne?
Şu elimdeki lan gözükmüyor mu?
Gözükmüyor.
Şimdi.
Evet gördüm zaten.
Şimdi bunu senin sana oturtacağım. Kazığa oturtacağım seni.
O işte biraz zor sanki.
Yatağa koyuyorum.
Hop elması alıyorum bu arada.
Sonra kırıyorum.
Yatak bana geldi bu arada ve elması kırdım.
Bir tane.
Evet.
Olsun, bir tane bir tanedir.
Evet. Bal gibi. Neyse hadi. Kazmaya devam ve şu crafting table alıyorum. Ve sanki buradan diye hatırlıyorum. Ben bir de buradan kazmayı deneyeceğim de. Hayır ya, çakıl bu. Neyse buradan. Ben birazcık buralardan devam ediyordum bu arada.
Işık koysana ne- nereden?
Kenardan ve benim de ışığım yok.
Ay, hiçbir şey görmeyeceğiz ki. Yukarıdan alsak.
Ne oldu?
Sen şu anda nasıl görebiliyorsun?
Benim olduğum yerde meşale var. Tamam buradan şimdi iniş. Tam da Warden'ın yerine geliyorum.
Kanka.
Ne?
Biz Bedrock'a gelmişiz.
O zaman benim dediğim yer çok kenarda kalmış.
Bekle, bu Bedrock mı? Göremiyorum ki.
Evet, Bedrock'a geldik.
Evet, Bedrock.
Ay, ben direkt...
Bedrock kırma speedrun yapalım mı?
Hayır.
Heh.
Kırılmıyor çünkü.
Yo, kırılıyor, bilmiyor musun?
Ee, ne yapacağız? Evet. E, kendini öldürsene. Artık buradan çıkalım. Ben daha fazla çıkmam çünkü bu fazla.
Ben nasıl öldüreceğim kendimi?
Şimdi komutu yaz. Çıkacağım mı üşenmeden?
He.
Neyse ben çıkayım. Başka yerlerden kazmaya deneyelim.
Bak ben öldür beni. <laughs> Kızıl taş var kafamda.
Var. Ha dur. Beleş ışık. Gel. Tamam ben birazcık daha buralardan kazıyorum. Belki bulurum. Oh o şey de iyi oldu.
Şimdi İnternetim yavaşlıyor artık. Oğlum, maden bulacağız dedik. Hiçbir şey bulamadık şu an. Bir tek bir tane elmas. Ev bile yapamadık. Şanslı şanslı dedin Enes buraya. Yani
Oğlum en azından gördük yani onu.
en azından. Yani. Şimdi. Şimdi. Ee, bakalım.
Lan bir dakika.
Oğlum.
Bekle, bu orası mı?
Ne? Ne orası?
Ciddi, ciddi misin? Yeni gelen Trial Chambers'lardan var ya.
Ee?
Orayı buldum.
Dur geliyorum. Işınla kimi?
Direkt ışınlan abi.
BayEnderman nereye? Bana ne?
Yatağı falan aldın değil mi?
Evet. Koydum buraya.
Bekle her şey... Her... Dur dur bekle. Ko Koyma o ses ne ya?
Ne bileyim, benim ses çok fazla.
Yatağı, yatağı dur dur kırıyorum. Burası olmasın.
Oğlum çok havli duruyor.
Gel buraya.
Ya ne geleyim gel.
Bu, bak bu ana musluk. Musluk bizim yerimiz, tamam mı?
Balta. Oğlum tamam. Orası buluşma yeri.
Aa, pot.
Enes.
Potların içinden şeyler çıkıyor bu arada. Demir falan çıktı.
Bana da zümrüt çıktı. Enes.
Nerede?
Enes. Gel şunlarla savaşmalıyız. Bunların içinden güzel şeyler çıkıyordu diye biliyorum.
O beleş balta. Ne vuruyor onu? Aa.
Hı.
Şu böcekleri.
Oha oğlum. Oh. Artık öyle vuruyorlar ki.
Benim kılıç gitti. Ben yeni kılıç yapacağım.
Ha ekmek vardı. Açtım yok.
Ekmek mi verdi? Kaç tane ne kadar?
Beş. Çok fazlaymış. Nazar değmez. Aç değil mi?
Bana at oğlum, benim de hakkım var.
Aa, açmış.
Aç mı kalayım ben? Aa, zümrüt iyi.
Al bir tane. Hadi iki tane attım şuraya yanıma.
Bedava ekmek.
Tamam, şuradan çıkalım.
Bekle oğlum bekle.
Ben al altın kazmamı birazcık kullanıyorum. Hatta ooo yatak yeri. Alıyorum.
O mavi benimdir. Yeşil de benimdir.
Yeşil ve şey zaten sana geldi. Çünkü benim envanter doldu.
O yüzden benimdir dedim.
Ay yukarıda da aynı şey. Ben bir çöplerimi dağıtayım. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu, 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 şunu,
Burada parkur, parkur var. Gelsene bir. Parkur var burada. Aa, ana yere geldik galiba. Fırlatıcı falan var.
şunu,
Aa. Ya çok da şeyinde parkur ya.
şunu. Tamam.
Öf.
Yatak gerek yok zaten. Şu çöplüklerin yanından geçeyim.
Su kovası.
Tamam.
İyi, direkt fırlatıcıyı alacağım ben bu arada.
O parkur yeri. Aa! Bu, bu ne? Çöl zombisi burada ne işi var?
O, o da şey bu arada. Has, Husk da oranın o, o ödüllü şeylerin.
Hayır ben böyle... Ya.
Aa, kırmızı kırmızı kasayı buldum ben.
<laughs> Sanki bulabilirim. Evet, evet burası. Kaynakları burası olmalı.
Oo, ok. Bana güzel bir yay, yay da çıkmıştı. İskeletten. Aa, Husk. Aa, burada oğlum, burada. Hemen tepemizde çık, çık tepemizde çıkmış.
Ne çıkmış? Enes şu an ben okçularla savaşıyorum.
Ben ben şu anda Husk'larla savaşıyorum.
Ve öldüm.
Gel bana gel.
Asıl sen bana gel. Ki ben öldüm zaten. Boş ver bana gel.
Ya yandan vurdular.
Doğ artık. Var seni gördüm. Ne? Benim burada ne işim var?
Nerede?
Sen yatağı kırmıştın değil mi?
Yok, ben ben koydum burada. Buradayım ben. Işınlan, ben oradayım hala.
Geldim.
Şu yatağa tıkla oğlum.
Ha orada ha. Çok fazla yer değişmiş bu arada Enes. Ha dur.
Teşekkürler.
Aa demir çıktı. Aa zümrüt çıktı. Aa aa aa. Evet biz burada takıla takıla.
Oğlum bu eşyaları sen mi attın?
Evet. Onlar çöp. Neyse o zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.